Herkese merhabalar. Bugün sizlere kabız olduğumuzda hemen pratik elimizin altındaki malzemelerle kabızlık sorununu anında gideren bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Benim annem biz kabız oldukça hemen bunu uygular ve gerçekten de etkisini görüyoruz. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarif de yine sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırladım. Türkan Hanım, evimizde kabızlık için ne yapabiliriz? Bunun için öncelikle şöyle saf zeytinyağı, soğuk sıkım zeytinyağı kullanıyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı ölçüsünde. Zeytinyağı biliyorsunuz bütün vücudumuz için oldukça yararlı. Bağırsaklarda kayganlığı sağlıyor ve aynı zamanda ince bağırsağı da harekete geçirdiği için kabızlık sorununu ortadan kaldırıyor. Sindirim sistemini de iyileştirici etkisi bulunuyor. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ve şimdi bunun içerisine bir tatlı kaşığı içerisine öyle bir şey ekliyoruz ki bununla ikisi bir araya geldiğinde kabızlık sorunu ortadan kalkıyor. Elma sirkesi arkadaşlar. Sadece bir tatlı kaşığı ekliyorum ve iki malzemeyi iyice bir karıştırıyorum. Karıştırma esnasında zaten bunun rengi değişiyor ve karıştırdıktan sonra da şöyle 1-2 dakika bunu havalandıra havalandıra karıştırıyoruz arkadaşlar ki ilk asidik yapısı gitsin diye. Sonra 1-2 dakika bunu kenarda bekletiyorum. Bunun tüketimi kabız olduğunuz zaman kahvaltıdan 30-35 dakika önce bunu bir seferde içiyorsunuz. Bu karışım tek kullanımlık. Bir seferde içiyorsunuz ve kahvaltıya kadar olan o süreçte hiçbir şey yiyip içmiyorsunuz. Sonrasında normal kahvaltınızı yapabilirsiniz. Gün içerisinde de bol miktarda su içmeye dikkat edin. Evet arkadaşlar, kabızlık sorunu için hızlı bir çözüm. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.